Odur ki geçmiş yıllardan, yani geçen yakın yıllarda geçen tarihlerden üç yüz bin tondan daha fazla bir ihracat yapacağız. O anlamı görülüyor. Yani beklentiler üç yüz yirmi üç yüz otuz bin ton iç fındık bazında bir ihracat beklentisi var. E, geliri de yine e, daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bu yılki fiyatlara bakılarak, döviz bazındaki fiyatlara baktığınızda gelirinin de geçmiş yıllardan daha yüksek, belki de Cumhuriyet tarihinin en yüksek ikinci e, yüksek gelirini elde etmemiz mümkün. Son on yılı değerlendirdiğimizde, yani iki bin on dörtten iki bin yirmi dörde kadar olan süreci değerlendirdiğimizde iki yüz on yedi bin tondan çıktığımız en yüksek rakam iki yüz on dokuz, iki bin on dokuz iki bin yirmide bir üç bin beş yüz ton daha fazla, yani iki yüz, üç yüz kırk üç bin beş yüz altmış bir bin ton, e, ihraç etmişiz. iki milyar üç yüz on iki milyon dolar gelir elde etmişiz. Yani yine aynı senaryo yaşanmış, aynı oranda ihracat rakamı kilo bazında çok yükselirken ki yaklaşık yüz yirmi bin tondan fazla bir yüz yirmi beş bin ton civarında bir artış var.